Evet, fitne bayrağını 3. Halife Osman'ın Allah ondan razı olsun aleyhine açarak onun bu yolda kurban gitmesine ve Müslümanların diyarında ilk defa fitne ve şerrin yayılmasına sebep olan Yahudi aslı Ebu Abdullah İbn Sebe değil midir? Bu uğursuz fitneden Şia şeytanı ta o zaman doğdu. Velayet ve imamet adlı bidat bayraklarını İslam ve Müslümanların üzerinde birer kılıç gibi kullandılar. Onlar velayete çağırmakla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabını tekfir edip lanetlediler. Onlardan razı olan ve Allah ondan razı olsun diyen Müslümanları da lanetleyip tekfir ettiler. İmamet adlı bid'at ile İslam hilafetinin aleyhine her türlü oyun ve hileleri düzenlendi. Müslümanlar arasından helak edici savaşlar alevlendirildi. Müslümanların kanları akıtıldı, binalar yıkıldı. İslam ve Müslümanlar paramparça bir hayat yaşadılar. Diğer düşmanlarına besledikleri düşmanlık gibi Müslümanlara da düşmanlık beslediler. Kafir olan hasımlarına yaptıkları hasımlık gibi İslam mensubuna herkes de hasımlık yaptılar. Kafirlere sevgi diyorlar. Ehli sünnet ve ehli sünnete sahip olan insanları öldürüyorlar. Ey Şia mensubu! Yukarıda zikrettiğimiz esasa göre Şia bu inancı yerleşmiş ve mezhep edilmiştir. Böylece İslam dininden ayrı esasları, prensipleri, kitabı, sünneti, ilmi ve bilgisi olan ayrı bir din haline gelmiştir. Bu söylediklerimizi doğrulayan şeyler bu kitapçıkta daha önce zikredilmişti. Şia'nın velayet adıyla Müslümanları parçalamak, onlar arasında fitne ve şer tohumları ekmek ve Müslümanlara düşmanlık beslediğine dair art niyetin veya kötü bir amacın olması daha bir anlattıklarımıza tekrar bakıp iyice düşünmelisin. Müslümanlar denilmesine en layık olan ehli sünnet imamlarından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ehli beytinden hoşlanmayan birisini bulamazsınız. O halde Şia topluluğu daha önce belirttiğimiz gibi Müslümanlara düşmanlık besleyerek hatta onları tekfir edip lanetlemekle niçin sadece kendisinin velayet hakkına sahip olduğunu iddia edip onu kendisine bir hedef ve gaye edinmektedir? İmamet olayı ve abesle işgal değil midir? Öyle ki İslam dini Müslümanlara kendilerini Allah'ın şeriatı ve elçisinin sünnetine göre yönetecek kimseyi seçme emrini verdiğini, Müslümanların da devlet başkanlığı yapabilecek ve kendilerini yönetmeye layık ve yeterli gördükleri kimseyi seçtikleri halde Şia buna hayır, devlet başkanlığı yapacak kimsenin vasiyet edilen ve bizzat adı belirtilen masum ve kendisine vahiy gelen bir kimse olması gerekir demektedir.
Müslümanlar böyle bir devlet başkanını ne zaman bulacaklar acaba? Bunun için Şia Müslümanlara lanet edip onlara düşmanlık besleyerek onlardan ayrılmaktadır. O halde ey Şia mensubu, velayet ve imamet akidesi Müslümanları saptırmak, aldatmaktan başka bir şey değildir. Bundan da amaç İslam dinini yıkmak ve Müslümanları parçalamaktır. O halde kendini bu batıl inanç, yıkıcı ve karanlık mezhepten kurtararak onlardan uzaklaşmaz mısın? Ey Şia mensubu, bilmen gerekir ki sen kendini ve aileni kurtarmakla sorumlusun. O halde öncelikle onları Allah'ın azabından kurtarmaya çalış ve bilmen gerekir ki bu ancak doğru iman ve salih amelle gerçekleşir. Doğru iman salih amel gibidir. Doğru iman ile salih amel ancak Allah'ın kitabı ve elçisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde bulabilirsin. Sen ehli sünnet ve cemaatın sahasına kaçıp sığınmadıkça ve karanlık Şia mezhebin hapsinde bulunduğun sürece doğru iman ve salih ameli de edemezsin, elde edemezsin. Müslümanları saptırmak ve ifsad etmek için Şia mezhebine çağıranların tersine her türlü batıl tevilden uzak doğru iman ve salih ameli ancak Allah'ın kitabında bulabilirsin. Yine peygamberin sahih sünnetini yalandan ve Şia mezhebine çağırandan uzak bulacaksın. Doğru iman ile sağlam İslam akideyi ancak bu şekilde kazanabilirsin. Bu da Allah'ın kullarına vaat ettiği cenneti kazanarak kurtuluşa ermeleri için meşru kıldığı kullarının nefislerini temize çıkardığı salih amelle olur. Ey Şia mensubu, Allah'ın kitabı ile elçisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinin geniş sahasına hicret et. Zira orada güç ve kuvvetine kavuşarak rahatlıkla dolaşabileceğin çok yer ve bol rızık bulacaksın. Son olarak sende veya başka birisinde olan bir şey elde etmek veyahut senden ve herhangi birisinden korktuğum için bu nasihatı takdim ettiğimi bilmelisin. Allah'a yemin olsun ki hayır, bunun için yapmadım. Bu sadece İslam kardeşi ve Allah rızası için kitabı, elçisi için Müslümanların yöneticilerin avam tabakasına nasihat etmek için yaptım. Sana bu nasihatı takdim etmeme neden olan şey işte budur. Allah Teala'dan gönlünü bu nasihatı açmasını ve onunla seni dünya ve ahiret saadetine iletmesini dilerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.